Genç bir kadın her sabah aynaya bakarken aynı soruyu tekrarlardı. Neden hep aynı şeyleri yaşıyorum? Hayatı birbirine benzeyen ilişkilerle doluydu. Hep yanlış insanları hayatına çekiyor gibiydi. Her kaybettiği insan ve kötü biten ilişkiler için kendini suçlardı. Herkesin yardımına koşar ama onun ihtiyacı olduğunda yanında kimseyi bulamazdı. Terapistine kendimi hep aynı filmde farklı oyuncularla oynuyor gibi hissediyorum. Senaryo hiç değişmiyor diye isyan etti. Nasıl oluyor da hep böyle insanlar buluyorum ben? Terapistinin "Hangi sen buluyor bu insanları?" sorusu ile sorgulamaya başladı. Bilinç dışı inançlar, tanıdık duygusal ihtiyaç arayışı, davranış kalıpları ve yayılan enerji genellikle aynı sorunları yaşayan veya tetikleyen insanları çeker. Kendi içindeki sorunlu insan mıknatısını fark edince değişmeye başladı. Artık aynaya bakarken bugün kendime ve ilişkilerime nasıl sağlıklı bir enerji getirebilirim diye soruyordu. Döngüyü kırmak dışarıda doğru insanı aramakla değil, içerideki çekim merkezini dönüştürmekle başlar. Unutmayın, benzer ancak benzeri çeker.